Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilardo oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bugün de bir değişiklik olsun dedik arkadaşlar. Bilardo oynayalım. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sıra. Evet arkadaşlar, benim şeyin kullan diyelim. Şunu kullanalım. Diğerinin şarjı bitmiş arkadaşlar maalesef. Hadi bakalım. Bilardo oynamayı bilenler varsa arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Demek ki bu arkadaşımız iyi oynuyor. Hemen bir tane soktu. İnşallah benimkindendir. O taş benim taşımdır. Şimdi üç tane atıyoruz veya iki tane arkadaşlar. Bu ne yaptı be? Arkadaşlar ne yaptığı belli değil bu adamın. Şunu vuralım. Veya da şunu mu vursak? Şunu vuralım arkadaşlar. Süremiz dolmadan. Aa, girmedi. Aa, girdi, tamamdır arkadaşlar. Bir de şu girse, evet, ucunda kaldı. Biri benden biri ondan girmiş. Evet, şimdi bir tane de benimkinden daha attım. Sonra benimki. Şu benim miymiş? Evet, o benim şu. Bu girmeyecek. Yani şu sarıya atayım ben. Düz atsam top yamuk. El top gelince atalım. En iyisi şunu şöyle atalım. Boş atalım. Daha iyi. Bilardo oynamayı sevenler yorumlara yazsın. Beraber oynayalım arkadaşlar. Bugün de bir değişiklik olsun dedim. Bir de bilardo oynayalım bundan sonra dedim. Biraz da. Hep aynı oyunlar oynuyoruz. Biraz da bilardo oynayalım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar yeni bir seri buldum. Çok güzel bir seri. Siz de gayet bayılacağınıza inanıyorum. O serimizi bir ay sonra yayında. Serimizin ismini söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar serimizin ismi Korkmadan Yap. Korkmadan Yap serimizden güzel bir bölüm gelecek inşallah. İnşallah. Evet, ondan bir top daha gitti. Biz de aynı eşit şu anda. Korkmadan Yap serimizin ilk bölümü diye yayında olacak. Aa, evet, şimdi sıra bende. Atamadık. Şimdi şu altı mıydı? altı bende değil. Şunlar bende değil. İkisi de.
Şimdi arkadaşlar şunu atsam girer. En iyisi hiç şey yapmayayım. Şunu şu şekilde şöyle elimizi şöyle çekelim. Elimizde. Şunu da şöyle. Şunu ortalayalım hatta ki. Şöyle tam tamına sıfıra sıfır vuralım. Şu benim mi acaba? Evet bu benim. Şu beş benim değil. Benim çok az taşım kaldı bu arada. Şunu boş atalım. Aa, boş attım ama da girdi arkadaşlar. Çok iyi bir şey oldu. Evet. Bunu boş atsam daha iyi olacak yalnız. Ben bunu en iyisi şöyle bir geçiririm. Boş atarız. Onun topunu girdirmem daha iyi. Çünkü arkadaşlar e, bilardo oyunu bir garip bir oyun arkadaşlar. Önüne top gelince e, takım arkadaşının çok zor oluyor. Şunu da şarjını doldurup bundan mı oynasak acaba? Şarj diyelim. Full arkadaşlar bu. Kullan desek olmuyor. Neden? Çünkü zaman. Şunu kullanalım. Tamam. Bu. Benim top da şu. Bunun da süresi doluyor bu arada. Vurmuyor arkadaşlar. Şuna bir tane şöyle dil uzatalım hatta. Arkadaşlar nasıl diyeyim ben size, hani Kafa Topu iki yok mu arkadaşlar? Onun gibi bir oyun ama Kafa Topu ikiden daha önce oynanan bir oyun bu. Daha önceki bir bölüm. En iyisi ben bunu şuraya çekeyim. Şöyle hafif vurayım. Girmesin, hiç önemli değil zaten. Benim topum üç kaldı. on iki daha arkadaşlar. beş topu var. Zaten adam oynamıyor. Ben de o yüzden sıkıntı yok. Bu adamın yeni bir yüz T L kazanayım arkadaşlar. Evet. Oynamıyor. Herhalde oyundan çıktı mı? Veya bir yere mi gitti? Su mu içiyor? Bilmiyorum artık. Tam beş dakika yirmi yedi saniyedir. yirmi, otuz saniye diyelim en iyisi. otuz saniyedir maçtayım. Vurmadı. Vurmadı, vurmadı. Sonra zaman bitiyor. Geliyor, vuruyor. Bir top daha girdirdik. Şurada benim bir topum daha var arkadaşlar. Şu ikisi benim topum. Üzerine vurayım en iyisi. Girsin girmesin. Karşı takımın topu girdi. Benimki girmedi. Şansa bak. Bu da girdirecek bir top arkadaşlar. Baksın.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha şu topa vurursa, benimkini de girdirirse. Benimkini girdirmedi ama. Kötü oldu bu. Benimki girer diye düşündüm. Girmedi. Keşke o topa sert bir şekilde vursaydı arkadaşlar. Benimki de girerdi. Onunki de girerdi ama benim bir topum kalırdı. Onun tam ee, iki topu, üç topu kalırdı en fazla. Evet, sıra bana döndü. Şunu şöyle alırsam. Şunu da şuraya şöyle girdirirsek, şöyle vurursam ve bir top daha girdirmiş olurum. Şu hayır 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 ya, girdi, ona döndü sıra, o yüzden iyi olmadı. Hayır, buna da el gelmiş. Girecek arkadaşlar ya. İnşallah girmez ama girer, yüzde yüz girer. Girdi, girdi arkadaşlar bakın. Şimdi siyah topu sokacak. Ana topu sekizinci bölükten sekiz plus. Oyunun ismini soracak olursanız arkadaşlar yorumlara belirtin. Ben de veya da Instagram'dan istediğiniz oyun, şu oyun, bu oyunun adı ne diye. Arkadaşlar ben de sizlere yazayım oyunun ismi. Şu anda aklımda yok. Bence bunun da atamayacak eminim. <gasps> Attı ama tüh, beyaz keşke gireydi arkadaşlar. elli T L'm gitti. Kazandı. Hayır, biraz da bana gelseler. Çıkalım. Bir elde diğer bölümden oynayalım bakalım. Hep bu bölüm olmaz. Evet, şu bölümler, ha, bunlar paralıydı. Ama pardon, paralı olan bu değil, tüh. Arkadaşlar bunun gerçeğini de oynamamı istiyorsanız, gerçeğini de bir arkadaşımla oynamamı istiyorsanız yorumlara belirtin. Ben de yorumlara belirttiğiniz arkadaşımızın birinden, Kayseri'de olanlardan birinden oynayalım arkadaşlar. İyi bari bir tane girdi. Gene bende.
Keşke bir tane daha girseydi. Dedim ki girdi. Evet, çok iyi oldu. Bir ondan gitmiş, bir benden gitmiş arkadaşlar. Şunu vurabilir miyim? Şöyle boş atayım en iyisi. Girsin girsin. Evet girdi arkadaşlar. Evet. Çok iyi oldu onu girdirdiğim. Bunu girdiremeyeceğim yüzde yüz. Aa, şansım yaver gitmeye başladı. Dedim ki ya arkadaşımızın topu gitti. on dördü girdi. Benim de üç topum girdi. Ama önemli değil. Sıra gene bende. Ben şunu da vurabilirsek. Ben bunu vururum aslında da. Sekmezse. Bakın görüyor musunuz? Önünden gitti ama yine de girdirdim. Ama karşının topunu da girdirdim. Sıra ona döndü. Ben de bir gülücük atayım bari. Görüyorsunuz o kadar çok top attım. beş tane top attım arkadaşlar. beşi de benden olsaydı arkadaşlar benim iki topum kalacaktı. Matematiksel. Ama beşi de bende değildi. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bana dönse artık iyi olur da. Galip oyuncu olacağım inşallah. Kaybettiğim elli T L'yi almam lazım arkadaşlar. Daha yeni oynamaya başlıyor ya. Sık artık. Arkadaşlar gün, Instagram'dan bir mesaj geldi. Günlük video atabilir misin diye. Günlük atacağım bir kanal açmamı isterseniz açacağım arkadaşlar. Bu arada çok çabuk geliştik. otuz beş abone oldum arkadaşlar. Hayır hayır girdi. otuz beş abone olduk arkadaşlar. bin abone olursak çok güzel çekilişler yapacağım. Yanıma bir arkadaşımızı alıp oyun oynayacağız mesela. Ama öyle gerçek oyun mesela. Mesela e, bunun gibi bowling. Ondan sonra arkadaşlar hani marketlerde girerken falan oyuncaklar oluyor ya. E, ayak topu, e, ayakla top oynanan falan. Mesela sonra arkadaşlar e, yumruk atmaca. Bir arkadaşımızı çağırıp tüm bunları yapacağım. Tüm oyunları yaptıracağız arkadaşlar. Ama istemezseniz bin abone olmazsak her haf-, her ay bir arkadaşımızı çağıracağım arkadaşlar. Ama bu adam ne yapmaya çalışıyor? Hep beni öldürdü ya. Şu sekizi de düşürürse mahvoldum. Dil uzatıyor bana. Sinirliyim bari. Sinirlendim.
Hayır ya, çok iyi oynuyorlar ya arkadaşlar. Bakın ben o kadar çok oynadım oynadım, bir tane top gitti. Evet. Diğer bölüm oynayalım bari. Hep aynı bölüm oynuyoruz. Bol. Şunu oynayalım. Bunlar ödül istiyor herhalde. Evet. Şöyle bir bölüm var. Ücretsiz oyunu diyorum. Ne yapacağım ben bunu biliyor muyum? Bilmiyorum herhalde. Galiba şunu şöyle çekip içeri sokacağım. Dedim ki yanlış topu soktuk. Bakın arkadaşlar on iki T L üç vuruş. Ney, neyime yarayacak arkadaşlar bu sizce? Bence bir şey yaramaz arkadaşlar. En iyisi çıkalım. Şöyle bir şey yapalım. Özel oyun diyelim. Bunları yapmış mıydık? Şu. Evet, bunlar oynadığımız kişiler. Şunu arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şöyle şansımıza gelen bir insanı bu sefer yenmeye çalışayım derken bir tane kız geldi. Bu da galiba çok oynadığı için yenebilirim. Gerçi onun iki şeyi var. Puanı benim sekiz puanım var. En fazla on puan oluyor arkadaşlar. Ama kız da oynayabiliyor mu onu da bilmiyorum. Şu an dek pek oynayamıyor. Şunu sokarsam içeri sıra tekrar bende olur. O zaman da top zaten yakınlarda yer değişecek. Diğerini sokalım şimdi şu. Aa, benden gitmiş. Keşke ikisi bir sokulsaydı. Hadi ya, ucunda kaldı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar oynayamıyor. Evet, ben bunu yenerim. Oynayamıyor. Bakın görüyor musunuz? Oynayamadı. Yani şu da benim değil. Şunlar şuradaki benim. Şöyle el gelseydi bari.
En iyisi şöyle bir şey yapalım. Şuraya sıkalım en iyisi ya şuna. Bari süremiz boşuna gitmesin. Bakın o, o içeriye girdi, görüyor musunuz? Tüm topları önüme yığmış arkadaşlar. Ben atacak top bulamadım. Kendi topumu önünü kapatmış. Bakın oynayamıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. bir mi iyi oynuyor, iki mi iyi oynuyor, üç mü iyi oynuyor? üç bu, iki bundan önceki, üç, bir de bundan en önde ilk oynadığım arkadaşlar. Bir top girdirdi. Benim topumu girdirse çok iyi olurdu. Keşke inşallah zaman dolur da ben atarım bu o topu. Şu köşeye gelirse arkadaşlar çok iyi olur. Bir tane tam üç yüz altmış derece benim topuma değdirse şuradakini girer de arkadaşlar. Aa, hayır hayır hayır. Hayır gitti. Gitti. Aa, bir tane daha girdi. O kimin? Biri onun, biri benim. Desem hayır, o ikisi de olmuş. İnşallah benim topumu girdirin. Bu benim ne işime yarayacak ki buraya bırak topu. Ama ben şunu gene de girdirmek istiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar, girmedi. Benim on iki girdi, o girmedi. Ama önemli değil, gene de girdi. Bağlantı yavaş arkadaşlar karşı tarafın, o yüzden mecbur bekleyeceğiz dedik ama benim kendi topumu atmamışsın. Geri gelmiş o topu arkadaşlar. on beş on ikiye attım, geri gelmiş. Evet arkadaşlar, bağlantı yavaş olduğu için böyle oldu.
Arkadaşlar buna nasıl bir çare bulacağız ya? Tekrar hep aynı topların hepsi tekrar yerine döndü. Şimdi şunu bu sefer girdirmem lazım. Ama girdirmiştim diğer şunu arkadaşlar. Şuna bir sıkalım bari ya. Keşke bari on biri ittirseydi. Neyse. İşten geçti artık. Bunu yemesi biraz zor gibi aslında da arkadaşlar. Çok fazla taş attı. Şans arkadaşlar. Evet, şimdi sıra bende. Biraz daha ileri gitseydi arkadaşlar direktmen on bire vurur ve düşürürdüm. Hayır hayır hayır, ucunda kalsaydı çok iyi olurdu ya. O girince şey top ona dönüyor arkadaşlar, sıkıntı oluyor o zaman da. İnşallah benim topumu girdirin. Benim onuncu topumu girdirirse arkadaşlar çok iyi olur. Sonra ben gerisini getiririm. Çünkü en yakın top ona on. Evet hadi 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 hadi. Hadi be, girmedi. Evet, şimdi ben ne yapıyorum? Şimdi onuncu topu direktmen girdiriyorum. on bir de ucunda kaldı arkadaşlar. Çok yavaş, çok. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim en iyisi biz. Madem olmuyor arkadaşlar, hadi görüşürüz.